Bu 2015 uluslararası, biz bunu TÜRK DEGS'e yayınladık. Uluslararası bu konudaki en itibarlı saydıkları kuruluşların raporlarından çıkıyor. Ve belgeli.
Peki komutanım, şimdi bu söylediklerimiz önümüzdeki sürece dair çok önemli işaretler. Ama Türkiye'de kendi hazırlığını sizinle konuşuyoruz. Çelik Kubbe gibi milli savunma sanayindeki geliştirdiği aslında çok önemli donanımlar diyelim onlara ve teçhizatlar gibi.
Evet.
İşte İHA ve SİHA'larda kat ettiği yol gibi bir aslında hazırlığın içinde diyeyim ben. Burası önemli çünkü evet, şu ana kadar endişe verecek şeylerden bahsettik, hazır olmamızı gerektiren şeylerden bahsettik ama biraz da bizim yaptıklarımızı kısaca değerlendirelim. Ben ayrıca bir savunma sanayi videosu sizinle çekmek istiyorum zaten.
Tabii, tabii. Memnuniyetle. Memnuniyetle. Şimdi bir kere Türkiye savunma sanayinde dünyada 11. seviyeye gelmiştir. Savunma sanayi ürünleri ihracatçısı olarak çok önemli bir durumdur. Siper hava savunma sistemini çelik kubbeyi yapmıştır.
Çelik kubbe.
Ve çelik kubbeyle birlikte çelik kubbeyle birlikte Türkiye aslında yaklaşık 1000 ila 1500 kilometre öteye kadar etki, yani bilgi aktarımı yapabilecek seviyeye gelmiş ve bunları da Türkiye'nin sınırına varmadan 150 kilometre öteden indirebilecek, tehditleri indirebilecek seviyeye gelmiştir.
11 numaralı slaytı verebiliriz, bir görelim.
Bu çok Türkiye'nin en önemli şu andaki ihtiyacı hava savunma sistemlerine sahip olmaktır.
Şunlar
Hava savunma sistemleri. Önce hava savunma sistemi. Önce hava savunmamızı sağlamalıyız.